Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Dolar tarafından başlayalım arkadaşlar. Dolar tarafında daha önce sizlere bahsettiğim trend çizgisi alanında hareketliliğini sürdürüyor ve bu bölgede yukarı yönlü giden hareketlerde normal olan sıkıntılı süreçler atlatılmadığı sürece de devam edeceğini bir kez daha düşündüğümü sizlere ifade etmek istiyorum. Bunu daha önceki videolarımızda da konuştuk zaten. Özellikle salı günü, yani yarın işaret ettiğimiz noktada trend alanında bir kırılımın ve bu trend noktasından destek alma, yani arkadaşlar ya kırıp aşağıya gidecek ya da buradan bir destek bulup yukarı yönlü atağını sürdürmesini bekliyoruz diye konuşmuştum ve artık piyasayı yakından takip etmeye devam edeceğiz. Gerek bugün akşam saatlerinden sonra gerekse yarın bu alanda artık trend alanı nerelere gidecek ve bu bölgede yeni hedefler belli arkadaşlar. Yukarı yönlü giderse 27,5 seviyemiz zaten önümüzde duruyor. Aşağı yönlü hareketlerde de 25 seviyesi bizler için olağan karşılanır ama yapılanlar ve atılan adımlara baktığımızda yukarı yönlü bir müddet daha kurun gitmesi çok normal karşılanabilir diye söylüyorum. Özellikle arkadaşlar turizm sezonu geldi ve turizm sezonu gelmesine rağmen beklenilen bir etkiyi yapmadı. Yani döviz açığı devam ediyor. Döviz tarafında ödenecek borçların ödenmesi hususunda döviz ihtiyacı mevcut duruyor ve bu noktada da döviz ihtiyacının yeni alanlarda da özellikle önümüzdeki süreç devam ediyor. Bildiğimiz üzere yeni bütçe yapılıyor, yeni bütçe yapıldı. Bu noktada bütçeyle beraber yine bu bütçenin karşılanamaması, yeni vergilerin gelmesi vesaire derken yani arkadaşlar bir sarmala girmiş durumdayız. Kur yukarı yönlü gidiyor, enflasyon yükseliyor, enflasyon tekrar yükseliyor, kur onu takip ediyor, tekrar kur yükseldi diye enflasyon yukarı yönlü gidiyor. Yani bu noktada yukarı yönlü giden hareketler çok normal. Burada da Merkez Bankası'nın ve özellikle hükümetin uğraşması gereken en önemli alanlardan biri ödenecek olan borçlardır ve bu borçlar varken de kurun bir şekilde aşağı yönlü gitmesi için fazla bir çaba sarf etmeleri bence doğru değil. Burada bir şekilde rezerv arttırmanın yoluna gidecekler ve bir şekilde dışarıdan para bulunması gerekiyor ve bu para bulunmasıyla birlikte özellikle sıkıntıları ötelenmesi gerekiyor. Şu an baktığımızda şirketler bazında da özellikle ticari ve bireysel krediler bildiğiniz üzere arkadaşlar artık en aza indirildi. Ama şu da var tabii ki, bu özellikle birçok şirket kredilerle ayakta durabiliyor ve bu kredilerle ayakta durmaya devam edecek arkadaşlar, bir şekilde ettirmek için uğraşacaklar ve burada da bizim gerçekten pozitif, reel bir sonuca varmamız çok normal değil. Yani burada bugün çektiğimiz sıkıntılar 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 5 yıl sonra bitecek sorunlar değil. Maalesef kısa zaman dilimlerinde kısa müdahalelerle kısa çözümler bulmaya çalışıyoruz. Ama oturaklı bir projemiz, planımız maalesef olmuyor. Bu bizler için önemli. Şimdi Mehmet Şimşek Maliye Yönetimi şunu artık açıklaması gerekiyor. Bu önümüzdeki süreçte nasıl bir mali politikamız olacak? Maliyede yani sadece vergi toplamak adına değil, en azından ilerleyen süreçte tasarruflar olacak mı? Kamuda tasarruflar olacak mı? Bunlar bizler için gerçekten önemli. Yoksa bu süreçte biz neler konuşsak, neler anlatsak sonuca varamayız. Çünkü burada konuştuklarımız arkadaşlar dönüp dolaşıyoruz. Maalesef tersi yapılan işlemlerde yine hareketleri uzaktan takip etmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar daha önce belirtmiş olduğum kur seviyelerini hepiniz biliyorsunuz bu bölgelerde ve bu bölgelere kur bir şekilde girdi ve bu bölgelerde yatay bir hareket sürdürüyor. Buradaki bir müdahale, baskı, bayrak flama da diyebilirsiniz. Dün de çizdim arkadaşlar, 3 aşağı 5 yukarı. Buradan artık bir kırılım yapmasının çok normal olduğunu hepimiz biliyoruz, hepimiz söylüyoruz. Yani dolar tarafında artık buradaki kırılımın çok yaklaştığını bir kez daha sizlere hatırlatmak isterim sevgili dostlar. Gelelim arkadaşlar altına. Altında da bakın dolar kaynaklı yükseliş devam ettiği için son zamanlarda aynı dolardaki trend çizgisini takip etmeye devam ediyoruz. Burada trendten uzaklaşıyor, trendten destek buluyor, uzaklaşıyor, tekrar trend. Burada arkadaşlar trendten destek bulup yukarı yönlü gitmesi de çok yakın olduğunu düşünebiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Tabii ki bu süreç içerisinde yeni hamleler gelir, yeni açıklamalar gelir. Orası ayrı bir dünya. Lakin şu an yukarı yönlü giden hareketlerde gram altın tarafında özellikle önümüzdeki birkaç yıl boyunca hareketlerin devam etmesini düşünürüz. Gram altında dolar tarafında ilerleyen süreçte bir fake atarlar, ters gösterme, yani dolarda bir geri çekilme hareketi vesaire olursa sadece alım fırsatıdır. Çünkü ons bazında henüz yükseliş başlamadı. Hatta yükselişe dair hiçbir şey yaşamadık. Yılbaşından bu yana fiyatlara baktığımızda arkadaşlar ons tarafında gerçekten ciddi geri çekilmeler bile mevcut. Ons tarafında her şey şu an için ABD verilerine ilk etapta odaklanmış durumda. Tabii ki bunlar da ekonomik takvim içerisinde olan senaryolar arkadaşlar. Haftalık, aylık bir şekilde insanlar böyle oyalanır, piyasalar oyalanır. Ama piyasalar bu oyalanmadan bir süre sonra yorulacak ve bir süre sonra pili bitecek. Neden bitecek? Abi şimdi ABD enflasyon verileri çarşamba günü gelecek. Enflasyon verilerinden sonra FED tarafından 0.25 hani faiz arttırabiliriz diyorlar diyor. O faiz artışı yapılacak mı? Yapıldığını farz edersek altın tarafında ufak çaplı hareketler, yani aşağıdaki sarı bölgeye çekildiğini farz edelim. Tekrar yukarı yönlü gitmek isteyecek. Önümüzdeki ay Ortada bir şey yok. Eylül ayında tekrar bu sıkışma olacak ve Eylül ayında ya FED yine faiz arttırabilecek mi? Arttıracak mı? Arttırmayacak mı? Ama faiz arttırmak demek de arkadaşlar öyle kolay iş değil. Faizleri bir yere kadar getirdin, arttırdın ve artık bu noktadan sonra şirket iflasları, insanların zorlandığı noktalara geldi. Bu noktadan sonra siyasi oluşumların, otoritelerin olduğu yerlerde de faizleri arka arkaya arttırmak mümkün değil. Bir yerden sonra özellikle bu yılın son çeyreğinde ben yine söylüyorum, altın tarafında ABD'nin artık faiz arttırmadığı dönemlere girdiğimizde yükselişler devam edecektir. Şimdi faiz arttırmadığı sürece bir şekilde Powell çıkıyor, piyasaya şahince mesajlar veriyor. Ben gerekirse iki defa daha faiz arttırırım diyor. Yani 0.25, 0.25 yani 0.50'lik bir faiz daha arttırabilirim diyor. Ama bunu diyemediği zamanlar gelecek. Artık yapması şu an için bile mümkün görünmüyor. Hadi bir tanesinin yaptığını yapacağını farz edelim. Artık bu saatten sonra faiz arttırmadığı her dönemde, her döngüde yukarı yönlü ons tarafında hareketlilikleri bekleriz ve dünya genelinde ons tarafında ciddi kırılımların gelmesi için hiç beklemediğimiz anda bir haber akışını piyasaya sürerler arkadaşlar. Altının yükselişine hep birlikte şahit oluruz. Çünkü dünyada ekonomiler bir şekilde bu resesyona girecek ve bu resesyon içerisinden geçecek, belki de girmiş durumda. Onu da şu an yaşarken biz göremiyoruz. Bunu uzun zamandan beri anlatıyorum. Bu söylediklerimi hep anlattım. Hep özellikle insanların evlerine gittiği zaman baktıklarında kazandıklarından artırım yapmasından bahsettim. Her zaman için birikim bizler için önemli dedim. Birikim yaparken de adı sana belli olan ürünleri kullanmayı tercih edelim. Altın olur, gümüş olur. Yani borsada da bazı şirketleri şu şekilde anlatmaya çalıştım. Majör, özellikle dönüp baktığınızda çocukluğunuzdan beri, gençliğinizden beri olan ve bir şekilde iş yapmaya devam eden, bu ülke ayakta olduğu sürece ayakta olabileceğini düşündüğümüz sağlam karlar olan, karlılıklarını aylarda, çeyreklerde devam ettiren şirketlere ortak olarak sağlayabiliriz diye defalarca anlattım. Onun haricinde heyecan aramaya gerek yok. Çünkü bu dönemden geçerken nasıl ki ABD tarafında sıkıntılı günlerin geçtiği, şirketlerin battığını görüyorsak elbette ki resesyon dönemleri Türkiye'de de bu süreçler olabilir. Çünkü arkadaşlar bir şekilde biz kura bağlıyız, kura bağlıyız. Aynı şekilde de şirketler üretim yapabilmek için en çok dışarıdan ham madde, yan madde vesaire bir şekilde üretim yapabilmek için dışarıdan girdi gelmesi gerekiyor. İş piyasa yavaşladığında, zamlar arttığında, vergi yükleri arttığında ve kredi bulamadıklarında birçok şirket bu üretimi yapar mı? Elbette ki yapacağını ben zannetmem. Bu süreçte de sıkıntılı bir dönemden geçtiğimizi asla unutmayalım ve böylesi günlerde de her zaman için altın bizlere yol gösteren, en azından bu süreçlerin sonunda da olsun, içerisinde de olsun bizlere ışık sağlayan ürün olabileceğini bir kez daha söylerim. Borsa İstanbul tarafında arkadaşlar trend alanında hareketlilik devam ediyor ve bu trend çizgisi doğrultusunda 4 saatlik grafikte özellikle yavaş yavaş ihlallerin başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan daha da yaklaştırayım. Borsa İstanbul tarafında arkadaşlar bu ihlallerden sonra geri çekilmeler olabilir diye dünkü videomda uyarmıştım. Bu bir düzeltme hareketi olur. Çünkü Borsa İstanbul rekor olarak yeni bir seviyeye çıktı ve bu bölgeden de geri çekilmelerini en azından bu trend bölgesini bozması beklenebilir diye konuşuyorum. Bakın arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan burada yeni alım yapmayı bekleyenler için özellikle ve önümüzdeki süreçte de Temmuz ayını biliyorsunuz 6 aylık bilançolarında gelmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Bu noktada da şirketlerin fiyatları ucuzlaması adına düşüşlerin çok sağlıklı olduğunu ben düşünürüm. Yani direkt yükselip gitmesindense sindire sindire adeta nefes alırcasına bu şekilde gitmesini ben daha çok yeğlerim arkadaşlar. Çünkü sert giden hareketlerde mutlaka zarar ediliyor ve şunu da söyleyebiliriz. Özellikle son zamanlarda borsada yine popülarite artmaya başladı. Bilmeyen insanlar özellikle sosyal medyada çok görüyorum. İnsanlara bir şekilde hisse pazarlamaya çalışıyorlar. Sakın arkadaşlar bu tuzaklara düşmeyin. Yani birçok hisse, birçok şirket yürür gider. Siz çok ufak şirketlerde, büyümesi mümkün olmayan şirketlerde zarar yazabilirsiniz. Bunları araştırın. Borsa gerçekten size çok güzel paralar kazandırabilecek yer olması gibi aynı şekilde paranıza zarar edebilirsiniz. Paranızla kayıplar yaşayabilirsiniz. Bunların analizini iyi yapın. Bilen biriyle mutlaka konuşun, görüşün ve özellikle şirketleri, firmaları iyi araştırın. Yani birçok şeyi bilmeyen trend alanı nedir, destek nedir, direnç nedir veya KAP nedir, kamu aydınlatma platformu nedir veya da haberlerden, ekonomilerden, ekonomistlerden bir haber olan kişilerin de kalkıp borsa tarafında yüksek miktarlarla işlem yapması gerçekten aile huzurunuz adına sizlere zarar getirebilir. Bu noktada bakın yapmayın, kaçın demiyorum ama lütfen bu noktalarda alınacak yerleri, satılacak yerleri en azından kendi içinizde içselleştirmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, duygusal davranmayın. Burada duygusal davranılacak yer değil. Hep söyleriz ki borsa sabırsızların parasının sabırlara aktarıldığı yerdir. Sen gidersin tepeden bir şekilde mal alırsın. Yani nasıl göstereyim? Sen gider burada mal alırsın arkadaşlar. 3-4 gün senin elindeki zarar yazar, eksi yazar, daha da düşecek derler. Bu bölgeye kadar düşebilir derler. Bir bakmışsın bu trend çizgisinden destek almış ve yukarı yönü dönmüş. Sen de burada zararına satmışsın, yükselmiş. Yine psikolojini kaybetmişsin. Bu bölgelerden tekrar almışsın. Bir de düzeltme hareketine tekrar gittiğini, trende onaya gittiğini görebiliriz. Tekrar satmışsın. Yani elindekini eksiltirsin. Elindekini sürekli eksiltmeye devam edersin. Benim buradaki temel uyarım bu. Ben yani hiçbir platformdan kaçın, şöyle yapın, böyle yapın demiyorum. Tabii ki herkes yararlanacak. Herkes bir şekilde kar yazmaya çalışacak. Herkes bir şekilde kazanmak için uğraşacak. Ama sepet parçalı bir şekilde yolumuza devam etmek en mantıklısıdır. Altın, gümüş, döviz bazlı ürünler de olabilir.
döviz, petrol, ne bileyim arkadaşlar, yani bu şekilde fon, yani bu USD, dolar, döviz, euro, yani bu şekilde getirisi olan fonlara da yatırımlar yapılabilir elbette ki, araştırmak şartıyla tabii ki. Ben burada gidin şunu alın bunu alın demiyorum gördüğünüz gibi. Ben sadece araştırın arkadaşlar. Teknoloji çağındayız, yani çok ileri bir dönemdeyiz. Burada 3-5 roket atmayla bir yere varmaya çalışanlar oluyor. Lütfen onlara kapılmayın. Lütfen kaybettik, kazanamıyoruz demeyin. Yani bilin ki birçok kazanıyorum diyen de emin olun kazanmıyordur. Sadece hisse pazarlamaya çalışıyordur. Lütfen bunlara düşmeyin. Yatırımlarınıza yön verirken de açın haftalık getirisine, yıllık getirisine, 3 yıllık getirisine, düzenli kazanç var mı, düzenli karlılık var mı, net karlarına bakın, öz sermayesine bakın, şirketleri araştırmayı, okumayı öğrenin. Bir şekilde bunlar oturur, zaman içerisinde alışırsınız diye sizlere bir kez daha bu uyarıyı yapmak istiyorum. Genel beklentilerim piyasa yönünde bu şekilde. Artık arkadaşlar yarın ve sonrasında çarşamba günü piyasa odaklanmış durumda. Lütfen sakinliğimizi koruyalım. Düşüşler bizler için özellikle alım fırsatı olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Panik yapıp kendinizi karara bağlamanıza gerek yok. Süreç ortada, zaman dilimi içerisindeyiz. Yaşamaya devam ediyoruz. Nefes aldığınız sürece sağlıktan önemli hiçbir şey olmadığını unutmayın. Gerisi zaten olup gidiyor sevgili dostlar. Genel piyasa beklentilerim bu yönde. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.